Türkiye'yi oynatan program. Oynatan program. Vay vay. Tittiritti.
في حاجات لازم اعمل.
Efendim efendim birlikteliğimiz devam ediyor. Kaldığımız yerden. Normalde biz bu hafta Cuma günü nostalji yapacaktık ama o da Ahmet'in yüzünden yapamadık. Twitter, Instagram Bilal Tavlak hesabına gelen mesajlar. Bilal Tavlak Twitter. Bursa'dan selam olsun kardeşim. Onur için bir halay çal. Narmanlı Okan Albayrak. Hadi gel Erzurum'a gel şarkısını çalar mısın? Oyun havası yolla da oynayalım biraz. Sabahtan beri temizlik yapıyorum. Yıldım daha. İzmir Karşıyaka'dan selamlar Erzurum'a. Karşıyaka'ya bur buradan selamlar. Ayrıca sevgili Abdülgaffar Akkuş ve sevgili ee, Hadi. Yani İzmir'de herkes onu Berk olarak tanır. Üngüzek Kapılı, Uzundere Tortum, Dikyar zannedersem. Onlara da selamlarımı göndermiş olayım. Karşıyaka'da da e, çok yakında Bostanlı'da zannedersem güzel bir yer açıyorlar nargile üzerine. Ee, inşallah İzmir'e de geldiğim zaman oranın açılışına geleceğiz inşallah. İzmir'deki tüm Erzurumlar oraya gitsinler. Zaten Instagram'da da paylaşacağım Erzurumlu kardeşimizin yerini. Sevgilimden ayrıldım, neden ayrıldık diye soruyorum. Kafede oturduk mu çayı çok içirmişem dedim. Ben biraz Erzurumluyum. <laughs> Burak. Ama çay pahalı yerde içirsense ayrılır tabii ki. Her zaman ailecek seni izlerik. Ne olur beni takip et Kardelen T V. Bilal abi seni izleyen kaynanam Zübeyde'ye selam gönder. Kürşat. Seni severek izliyoruz. Esprilerine hayranım, tüm dadaşlara ve Turgut ailesine selamlar. Enes Turgut, sıradaki şarkı bana gelsin. Ben Kadir, canım babam ve anama da selam. Erzurum Büyükşehir Belediyesi güvenlik görevlileri Arif Akyüz'e ve Recep Şekeroğlu'na selam. Süper bir program, severek izliyoruz. Ezem'in kızı Gökçe'ye selamlar. Selam kardeş, ben Çiftlik Köyü'nden Ömer Turan.
Bunu da okudum. Adem Bayram demiş, aslan kardeşim benim. Su şehrinden selamlar. Su şehri devlet hastanesine selam.
Herkesin doğrusu
Bilal abi ben Muratcan Tepeköy Han ailesine selamlar.
şeylerde konuşalım.
Ya Metin abi sen var ya bir oğul, bir oğulun da yarısısın.
Daha yapmaya daha
Çay getirmiş, canın yiyeyim senin. Direm Muhittin abi bu İbo iyi ki bizim anamız değil ha. Direm İbo iyi ki anamız değil sen. Az önce yani reklam arasında bir dışarı çıktı sevgili izleyenler. Program öncesi, sonrası, ortalarında. Abi haydi çabuk biraz kaldı bir dakika son otuz saniye. Yani anamız olsa sabah bizi uyandırsa ola kalk! Ola kalk işe gel! Ola kalk okula gel! Vay vay! Ben Muhammed Köse, anamın sene selamı var. Vay eleyna aleyküm selam. Erva Yılmaz seni sevirem demiş Yasin. Yine seni izleriz canın yere. Bu arkadaki ışığın da yeşil yap, gözlerim kamaş, kamaşır konuşanda. Sesin az çıkır fonda. Mehmet Akif o kaçtır mesaj atırım demiş. Ee, Bilal abi ben Elif ele sıkılırım. Ele oynak bir şey çal oynak oynayak kendine iyi bak dadaş. Bilo ben Fatma bugün ilk kez kocamdan habersiz bir şey yaptım. Gittim halı aldım. bin üç yüz liraya nasıl ödeyeceğim? Ne diyeceğim Allah yardım ede. E, eve geldi mi kocan halıyı gördü mü ne diyeceksin? Anam gilden getirdim ama hoş demek sen görememişsin. Ele mi diyeceksin? Efendim devam ediyoruz birlikteliğimize. Yabancı müzikler Ahmet'i kendine getirir. Hey Ahmet, yabancı müzikler seni kendinden mi getirir? Seviyorsun, ben de seviyorum. Aslında durun iyi bir tane yabancı müzik çalacağım. İbo sen zaten aynı Ehi dedeme benzisen. Eskilere gidin, bir tane eskilere gidin. Eski, eski, sana ne ben ergenem. Bütün ergenlere selam. O, İbo bizi gençler de çok izler. Çaykara Style. İzlerler. Selam ben Zehra, buradan Osman Köşken ve Ali Köşken'e selamlar. Benim param yok diye buradan yazırım, okursan inşallah. Ben de Yenişehir'den Tuğba, adımı yazmayı unutmuşam.
Baby, bam, bam, bam. When I shake it, I'm still at it.
Come on, baby, run, run, run. Get
İyi akşamlar, ben Kahramanmaraş'tan Asena. Bilal abi benim bu ablam hiçbir talibini beğenmir. Anam da diyor ki Mühittin'i göstersin belki beğenir. Hele o Mühittin'i bir göster, biz de Erzurumluyuz. Sıradaki şarkı tüm Erzurumlara gelsin de Maraş'a nasıl gel ki kız getirmeye zor. on iki saat otobüsünden. Mühittin abi gerçi ey olsun baba. Ey olsun. Buradan Mühittin abi yemin ederim uzay mekiğine biner gelir. Boom! Betül Hayta göndermiş demiş, canım sıkıldığı zaman anamla dayıma deyirəm ki sizi cirim mi? Onlar da deyir ki bizi neye cirirsen git biloyu cir, beni neye cirirsen git herifin cir.
Make a move and show
He? Yani esnaftan da yani niye hele durun da niye birbirimizi ciririk? Yüzün cırarım.
cooler. Move your body, baby, take me out. Come to me, 'cause you like my.
Selam, ben bir Erzurumlu olarak Kayseri'den her gün seni izleriz. Senin canın yiyeyim Çukurçam ailesine selamlar. İyi yayınlar, Erzurum'a selam, Bursa'dan Nuray göndermiş. Bilal Bey Ankara'dan Feray ben sizden kız ne şeyi? Eşim Akbaba ve Aydın ailesine gelsin. Ben de Karslıyım demiş, ne mutlu sene. Trafik kurallarına uyak uymayanları dögak. Darat göndermiş. Selam Bilal Bey, ben Almanya'dan Neslihan. Gurbette Sıla'yı yaşatan program falan filan, süpersin kardeş. Buradan Erzurum'daki aileme ve sevdiklerime selamlar. Delikanlı iyi yayınlar, kafeden seni izleriz selamlar. Ezemiz Umre'den dönmüş, ellerinden öperek Allah kabul etsin inşallah. Yarın getiririm seccedesi. Laçin. Selam Bilal, ben yine hele lingo lingo şişeleri çalsan da oynasak ne dersin demiş Nazlı inşallah. Bilal kaç gündür mesaj atıyor ama okumuyorsun. Programı çok güzel. Senden haşirini istedik, dantelinde ee, çok güzelmiş. Size vereyim örneğini. Çeyizize koyarsınız kız. Abi küçük ablama oradan oku üfle çok bet davranır. Ona sebep Serdar Göktaş. Ne okuyayım ki? Ne hangisi çözüm olur? Ne? Aynen he aynen. Dur o zaman ablasına bir tane okuyayım. Ola bak o ablan gelsin an. An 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 ablan gelsin an.
Olsun arman arası kız ne olur ne olur, sevdam başım belası yar ne olur ne olur. Erzurum'dan yar sevdim kız ne olur ne olur, vermez zalim anası yar ne olur ne olur. Erzurum'da yar sevdim kız ne olur ne olur, vermez hayır babası yar ne olur Olur. Vurha vurha oynasın, davulda zurna patlasın, gel evlene kurtulak, kız kalanda çatlasın.
Gözüm arkada kalmasın.
Vurha vurha oynasın, davulda zurna patlasın, gel evlene kurtulak, gözüm arkada kalmasın.
Vay vay. Bir reklam mı İbo'cum? Efendim şimdi bir reklam vereceğiz. Bir reklamdan hemen sonra ee, programa devam edeceğiz. Son on iki dakikamız. Vay vay. Efendim Instagram sevgili Oktay İş İstanbul'a selamlar. Zaten Ayten İş'e de selam göndermiştim. Vay vay. Hayırlı akşamlar Aydın Nazilli'den Doğukan ben. Akşam yemeğin yanına güzel gidirseniz demek. Buradan tüm Erzurum'a selam. Kara kızı çalarsan sevinirim demiş baba.
Sen sevmiyorsun diye bana yar mı kalmadı? Sen sevmiyorsun diye bana yar mı kalmadı? Gönlümdeki bahçeye bahçıvan mı kalmadı? Gönlümdeki bahçeye bahçıvan kalmadı.
Vay vay. Bursa'dan mesajlar gelmiş. Hüsna Kahya.
Ben
Onlara da selamlar. Tüm sanayilere selamlar demişler. Çorlu'dan Ahmet tüm Erzurum'a. Hani yaylama armağan ediyorum.
onunla olamam.
Orhan Gazi'den Bayburtlu Sucu Mustafa. Çok aslan kardeş devam demiş. Eyvallah baba.
Aşkımız burada biter, derdine yan tamam.
Can. <laughs> Aa şeyi uzun zamandır çalmıyoruz. Çalayım mı Mühittin ama bak derem sevgili izleyenler, bu şarkı Mühittin'den geliyor. Instagram mesajlarına da bakalım, birkaç tane okuyalım.
Yine sandın sen kendini, sensiz yaşayamam.
Bilo ben Tosya'dan Yasin. Kardeş senden ee, geri gelmedi bize çal. Narin ile bir şarkı Yasin. Yasin tahta nereden çıktı Yasin?
Daha bulamam
O nasıl bir elementti?
sevgili bir.
Tatlıcı Ahmet demiş ki beni ver.
Seninle ben mesuttuk, Onunla
Ayrıca sevgili Faik Emi, Faik Emi, ağzın yiyeyim sana de gelsin.
olamam mı? Aşkımız bu biter yine
Romanya'ya sevgili Cihan'a, Canım amcama, Şehnaz yengeme her zaman olduğu gibi bizi izliyorlar. Onlara da selamlar. Romanya.
tamam mı?
Efendim Instagram mesajları birçok gelmiş yine. Göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkürler. Ama bir gün bütün mesajları Instagram'dan okuyacağım ama o gün hangi gün olur ben de bilmirem. Efendim bir Oltu'ya gidelim. Mustafa Özden'i çalalım. Memleketimizin adamı. Ondan sonra da birkaç tane Instagram mesajı. Sonrasında buradayım. Siz hazır mısınız? Hele ayağa kalkın ana kurban. Hele bir ayağa kalkın, kalkın hele bir. Bir tane ayağa kalkın da göre kardeş. Bir kalkın. Ayakta mılar İbo sence izleyici? Kalkmamışsınız ki. Hazır mıyız? Ver gelsin baba.
Kürdün kızı çayda gezer, lelele Kürdün kızı, Kürdün kızı çayda gezer, vay lele Kürdün kızı
Hem geziyor hem oynuyor.
lelele Kürdün kızı,
Hem geziyor hem oynuyor. Levay levay yavrum kızı.
kızı.
Türkiye'yi oynatan program.
Bilal Tavlak'la Falan filan.
Kürdün kızı un eliyor, lelele Kürdün kızı, Kürdün kızı un eliyor, vay lele Kürdün kızı hem eliyor hem oynuyor, lelele Kürdün kızı hem eliyor hem oynuyor, levay levay yavrum kızı.
Can can.
Gülemer sağar boyunu, bana göstermez boyunu, gülemer sağar boyunu, bana göstermez boyunu, boyuna posuna kuyuna muyuna, ben sana kurban, gülemer kurban olayım, gülemer bekle gelin, gülemer bir maçı galem, gülemer.
Boyuna posuna kaçırma. Ben sana kurban.
Çarşıda hedik kaynana, dişleri gedik kaynana, kızıl çerez getirdi, sensiz yedik kaynana.
Oy oy öldü yar,
Ne de güzel oldu ya, kızı da
kızı da bana kaldı yar.
Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Kızım beni istiyor, çatla patla kaynana.
Oy oy öldü ya, ne de güzel oldu ya.
Ya ne de güzel oldu ya, kızı da bana kaldı ya.
Kızı da bana kaldı yar. Vay vay. Can can. Efendim efendim Instagram'dan birkaç tane şanslı talihlimizin mesajlarını okuyalım. Neler var neler. Ne? On numara geçiş. Yani hayatta geçişlerime laf ettirtmem İbo. Merhaba Bilal, ben Tortum Serdarlı'dan Deniz. Ailecek sizi izliyoruz, sizi çok seviyoruz. Bilal abi çok komiksin, Allah razı olsun senden. Güldürürsen demiş herkesi. Sarı kızı çalarsan sevinirim demiş Erzurum'a ve Dumlu'ya gelsin. Trabzon Vakfı Kebir'den Utku, tüm Erzurumlara selam olsun. Öncelikle Bursa'dan selamlar. Uzundere ilçesinden Demiray ailesi olarak senden selam bekleriz. Bursa'dan selam. Narmanlar için bir türkü çal, Okan Albayrak. Yarın ticaret hukuku sınavı var. Ben oturdum seni izleyeceğim. Gudigin olayım. Erzurum'u Bilecik'teki yeğenim Semanur'a ve Kübra'ya, eniştem Cemal'e armağan ediyorum. Bütün, bütün mesajımı okuyun lütfen. Okudum. Vallahi okudum. Bursa'dan Esra ben. Bu kaçıncı mesajım hatırlamıyorum. Lütfen oku buradan. Dikiş diken canım anama selamlar. Hazır mıyız? Anam sizden kendi sesinizden uzun hava istiyor. Ama bu saatten sonra nari. Gülsüm'ün anası. Bilal sana mesaj attırmak bir şey değil, okumuyorsun ki. Bir nokta elli kuruşluk izleyicilerinden biz daha zenginiz. İnternet paketi kaç lira sen bilir misin?
Uzun derelilerin sadece mesajlarını okusan, karından korkusan diye mi? Bir de bizim mesaj... <laughs> Bir de bizim mesajları oku da açılık hiç okumuyorsan bilo demiş. Abi okuduğum neydi? He, seni kor olmayasan. Aa tabi kor korkuruq kardeş. Sarı kızı çal oynayak demiş Zeynep. Ela demiş ki iyi yayınlar, sana minik hayranımı göndermek istedim. Amcaoğlu Ahmet Yusuf telefon gördü mü git deyip seni açtırıyor. Ekrana bir şey gelip seni görmeyince de ağlar. Sevilirsen Allah'a emanet ol demişler, eyvallah. Öpün benim yerime uşağı. Selam Bilal kardeş, Eskişehirliler olmasa kızlarınız evde kalırmış herhal. Ben Ankara'dan Duray eşimi Risalete ağlattın. Yıldız kentte oturan kayınbabam Şahbaz, kayınvalidem Nafize, Nafiye Aras'a selamlarımı söylersen seviniriz. Herhal ağabeyim e, Eskişehirli yengem buralı, Ezen buralı. Ey yerden evlenmiş sen ağabey. Mesaj atılan bir türlü okumayacağım. Bir zahmet benim de okuyor. Arkadaşım Betül'ü ve kuzenim Esra'ya. Bir de Mühüddin'e selam. Mühüddin'e seslenirim. Evleneceksen gel. İstanbul'dan Elif. Evleneceksen gel. İ, i, Mühittin abi sana değiller yani. Evleneceksen gel. Gidir mi sen Elif? Kuaför. Tabii ama sen almaz. Ne Mühittin senin ne abi? Vay vay. Son üç dakika. Haftanın son programında desem Mühittin abi beş gündür program yapmıyor ha. Değil mi yani İbo? Aynen aynen John Wayne'en. O espri... <laughs>
Doyulur mu doyulur?
Küsün mü İbo? İyi değil miydi espri? O zaman tamam, ben iki dakikalığına küsüyorum. Efendim program bitti babalar.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu? Aşkından bakışan göze doyulur mu doyulur mu? Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu? Aşkından bakışan göze doyulur mu?
Efendim program bitti.
Doyulur mu doyulur
Alt yazılarda sevgili Abdullah.
cananına kıyanlara?
Seste Ümit abi.
Doyulur mu doyulur mu cana mı cananı?
Üçüncü kamerada Doğan. Yönetmenimiz İbo.
Jimmy Jip'te Ahmet. İliceli Ahmet. Ayrıca canım ciğerim evde kalmış Mehmet'te. Ve Kardelen T V. Tüm yönetmenlerimize Yunus Buğtekin, Hamise Balki, tüm çalışanlara, sevgili Soner İstanbullu'ya ve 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 sevgili Ahmet Karakaya'ya sonsuz selamlar, sevgiler babale.
Ettikleri
Efendim her ne kadar sürçülisan eyledikse affola, affetmezseniz de kendiniz bilirsiniz. Kurban olduğum Allah'a emanet olun. Pazartesi görüşmek dileğiyle. Kendinize möhkem bakın.
Yarın ettikleri naza, yar aşkına çalan saza, doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana.